Seçim çalışmalarımıza başladığımız günden beri aslında bir sıkıntı var. Ancak her seferinde biz alttan alıyorduk açıkçası. Hiçbirinde cevap vermiyorduk. Sakin sakin lütfen izin verin çalışalım diyorduk. Daha önce AVM'nin önüne standımızı kurduğumuzda da yine 5 kere polis geldi, zabıta geldi. Ancak yine onları ikna ettik ve gönderebildik ve bir kavgaya meydan vermedik açıkçası. O sefer anlayışlı davrandılar. Ancak daha sonra bayraklama yapmak istediğimizde de hiçbir defa bizim bayraklarımızı açtırmadılar. Belki dikkat etmişsinizdir, şehirde de bir tane bile bayrağımız yoktu bizim. Ama buna rağmen hala sükunetimizi koruduk. Ama dün artık seçim çalışmalarımızı aktifleştirmemiz gerekiyordu. Daha fazla görünür olmamız gerekiyordu. Bu nedenle şehrin en bilinir meydanı buraya geldik. Diğer partilerin de olduğunu geldiğimiz için oradan da cesaret aldık açıkçası. Ama standı kurar kurmaz aradan bir dakika geçmeden iki zabıta ekibi geldi. Onlara usulsüzlük olmadığını, eğer usulsüzlük varsa bildirim yaparlarsa kaldıracağımızı söyledik. Biz emir aldık, talimat aldık, biz de emir kuluyuz, yapacağımız bir şey yok dediler. Akşam da bir müdahaleye uğramadık ama ne olur olmaz diye biz sabaha kadar tırımızda nöbet tuttuk açıkçası. Sabah da dün tehdit edilip korkutulan elektrik şirketine gittik. Onlarda bir usulsüzlük yok. Parasını ödediğiniz sürece bizim abonemizsiniz. Tabii ki de elektriği bağlarız dediler. Sabah erken saatte geldiler, bağladılar. Şu anda da sorunsuzca propagandamıza devam ediyoruz.